Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da ilk videom. Yüksek kitlelere ulaşacağımı yani inşallah yaparız, ulaşırız yani. Neyse arkadaşlar, YouTube sadece onu söylemek istedim. Like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk videoma Amber takımlı ölüm maçıyla başlamak istedim. Hemen arkadaşlar şöyle adamları hemen temizleyelim. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, birinci leş bitti. Evet arkadaşlar, ikinci leş de gitti. Çok güzel başladık oyuna. İki leşte bayağı iyi başladık. Evet arkadaşlar, üçüncü leşimiz de gitti. Bak şöyle yapalım. Burada adam vardı, gördüm. Şöyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bu da gitti. Aa, yapamadım ya. Neyse durun, hemen şuradan mermimizi alalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hop. Arkadaşlar bayağı leş çaldılar. Yani bayağı leşim çalındı. Evet arkadaşlar. O. Arkadaşlar canımı azaltıyorum, vuruyorlar. Şöyle yani sıkıntı yapmamıza gerek yok. Ne de olsa kazanacağız bu maçı. Hop. Bu da bitti arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Hop. Bu da gitti arkadaşlar. Şöyle gidip onu öldürmek istiyorum. Evet, o da gitti. Tamam arkadaşlar. Aa, canım birdi.
Sıkıntı yapmamıza gerek yok. Her şekil yeneceğiz diye düşünüyorum tabii. Hop. Bir dakika arkadaşlar. Hop. Aa, canım bir. Canım bir. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle şuraya bir bomba atalım. Silahımızı elimize alalım. Arkadaşlar birisi var mı? Aa! Arkadaşlar önüme geçiyorlar. Önüme geçtikleri için bitiremiyorum adamları. Yoksa onun canı birdi. Yine adam geliyor. Hop. Ah! Ah! Ne oldu lan? Hop. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen adamları vuruyoruz. Fazla sıkıntıya gerek yapmıyorum. Gerek yok çünkü. Kazandık arkadaşlar. Tabii bir kişi daha öldürebilirler. Şöyle arkadaşlar hemen. Şöyle arkadaşlar hemen o kişiyi de öldürüyoruz. Aa, emek oldu. Vay anasını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci oldum. 12 leş 5 asistle kazandık arkadaşlar. Şöyle hemen animeye, lobiye gidelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Tamam arkadaşlar.